Arkadaşlar merhaba. Görev yaparak para kazanma bir tanesini daha göstereceğim. Yabancı bir site. Dolar bazında para kazanacağız. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Artık gösterdiğim görev yaparak para kazanma sitelerinden hepsini eleştireceğiz. Ne kadar para kazanıyoruz? Ben de mi kazanıyorum artık? Yani her şeyi eleştiriyoruz. İşte günde 50 TL, günde 20 TL demeyeceğim. Demeyeceğiz de. Hani burada biraz gerçek olalım. Hiçbir site o kadar para veremez, vermeyecek de biliyoruz. Evet, siteye geçelim. Nasıl, ne kadar kazandırıyor birlikte görelim. Ben de kullandığım site. İnşallah paramızı buradan çekeceğiz sizlerle birlikte. Girişimizi yapalım. Yabancı bir site arkadaşlar. Bu yüzden dolar bazında para kazanacağız. Payeer hesabımızı açacağız. Haberiniz olsun. Şu an bakiyeye bakalım. 71 sentimiz var arkadaşlar. Bilmeyenler için diyorum. 0.71 sentimiz var. Diğer rakamlar da 54 rakam. O yuvarlanıyor rakam. Onu bir araştırırsanız zaten anlarsınız. Evet, şimdi nasıl para kazanacağız? Hemen şunu bir kapatayım. Evet, bakalım görev kısımlarına. Görevleri gerçekleştirin diyor. Trafik yani Türkçe'ye çevirince biraz şey oluyor kelimeler. Twitter takipçisi, beğenisi, retweetleri, Telegram kanalları, işte TikTok beğenileri, YouTube görüntüleme falan filan bir sürü görev var arkadaşlar. Bunlardan istediğiniz yapabilirsiniz. Size hangisi uygunsa. VKontakte diye bu grup şey var, site var arkadaşlar. Bu Facebook'un bir değişiği, bir farklısı. Bakın zaten VK grupları, VK sayfaları, beğenileri falan yazıyor. Onları şey yaparsınız. Zaten onu anlarsınız. Şunlar zaten arkadaşlar. Hemen evet bir şuna bir Twitter takipçileri alalım bakalım. Nasıl görev yapılıyor onu göstereyim hemen. Anastasia Aki diye bir tane Twitter takipçisi varmış. Onu takip etmemizi istiyor. Follow profile tıklayın. Sizi Twitter hesabınıza yönlendirecek. Google'da kayıtlı olan Twitter hesabınıza yönlendirecek. Oradan takip edeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Takip ettikten sonra o sekmeyi Twitter sekmesine kapatıyorsunuz. Tekrardan bu sekmeye geliyorsunuz, bu kadar. 15 saniye sonra paranız hesabınızda arkadaşlar. Evet, bu kadar arkadaşlar. Paranız hesabınızda. Yani 5 saniye 10 saniye falan aldı. Hani çok da zor bir şey görmedim ben burada. Yani bunu yarım saat bir saat içerisinde sent sent para kazanabilirsiniz. Ben size dolar bazında hani günde 50 TL 100 TL kazanacaksınız demiyorum. Hani çünkü o kapak fotoğrafı olarak günde 150 TL 500 TL yazıp yani kandırmak istemiyorum arkadaşlar. Biraz gerçekçi olalım. Hani sent bazında para kazanacağız. Evet bakın 71 sentim var. Yaptıkça göreviniz, paranız artacak. Bakalım. Bakın arkadaşlar ne diyor burada? Hemen çevirelim. Alt limit 7 dolar. 7 dolar yapıp paranızı çekebilirsiniz. Şu an benimki 70 sent, 70 sent. Bu videodan 5-6 tane çekeceğim. Teşekkürler.